Ne yapıyorsun Barutçu?
İyi Aras, sen ne yapıyorsun?
Gerizekalının biri tüm hadiseyi kızlara açık edecek diye el atıyorum.
Lan ne açık edeceğim? Bakıyordum sadece.
He, kızın üç aylık ömrü kalmış gibi bakıyordun.
Lan Allah korusun, mal mal konuşma, ağzından yel alsın.
Sen de mal mal hareketler yapma. Oğlum akşam kızları endişelendirmeyeceğiz dedik ya. Kimseye bir şey belli etmek yok.
Tamam da tamam.
Bak, buraya Defne ile benim aramdaki meseleyi halletmek için geldik. Başka hiçbir sorunumuz yok. Tamam. Tek tasası kızlar olan iki gamsız sığırız. Tamam mı?
Ben sade gamsız olurum. Sen istiyorsan sığır da ol.
Tamam, sade gamsız, hadi yürü.
Nereye?
Mutfağa Barutçu, kahvaltı hazırlayacağız. Öyle haybiye sözlü olunmaz. Yürü abi.
Neye de? Zaten Yeşim Yayla'da sofrayı toplattırdı bana. Oğlum bak, niyetiniz delikanlı adamı bozmaksa açık açık konuşun, tamam mı bana?
Oğlum sığırın hasısın lan. Yürü yürü.
Bırak sığırı mırı, abi kardeş üstüme oynuyorsunuz lan benim.
Geç şöyle. Tut şunları.
Oğlum ecnebi memlekete gelmiş turist gibi bakmasana, kır şunları. Havşak ha. Allah belanı. Lan oğlum yumurtaları kır dedik, imha et demedik.
Yeşim. Yeşim. Yeşim kalk. Kalk kızım kalk. Ya biz buraya tatile mi geldik? Kalk. Hadi Yeşim'cim. Kızım bizim kutuyu bulmamız lazım. Kalk. Bak canım benim. Bak sen Maldivler'de değilsin. Balayında da değilsin. Yanındaki de Çınar değil benim. Hadi kalk. Yeşim. Yeşim. Yeşim kalk. Habibe geldi.
Nerede o?
Kim nerede Yeşim'cim?
Habibe.
Aa, ay ne Habibe'si Yeşim.
Sen dedin ya. Habibe geldi dedin ya.
Aa, ben, ben, ben uyuyordum. Sen kesin rüya görmüşsün bence.
Tüh. Gördün mü acaba? Ay o Habibe şimdi kesin böyle internete manili yorum koymuştur he. Şş, bakayım mı? Bakayım bakayım. Dur bir bakayım ben. Te- telefonum yok. Telefonum, telefonum. De Aa! Benim telefonum nerede Defneciğim?
Ay ben nereden bileyim Yeşim'ciğim? Allah Allah, al benimkinden bak, hayret bir şey. Aa. Ha.
Yok. Yok. Yeşim yok. Yeşim benim telefonum yok. Benimki de yok. Yeşim yok.
Dur dur. Hatırladım ben. Hı, hatırladım. Az önce uyku sersemiydim ya, ben hatırlayamamıştım. Şimdi şey yapınca böyle hatırladım. Az önce böyleydi, şey yapamamıştım. Şimdi şey yapınca hatırladım. Az önce şeydim ya, biraz tam olmamıştı. Şimdi ya benimkini dün abim almıştı. Hani böyle tamamen doğa tatili yapacağız diye seninkini de almış olabilirler.
Aman bırak onlar yapsınlar tatilini. Biz yapamayız.
Niye yapmayacağız ya?
Biz buraya devrilip yatmaya mı geldik Yeşim?
Neye geldik Defne? Hı?
Kutu. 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 Hatırladın mı kutu? Allah Allah. Bu bir şeysin ya. Kutu kızım kutu. Hatırlamıyor musun hala? Kutu kutuya geldik biz. Kutuyu bulacağız ya hani.
Ay ben onu da şimdi hatırladım ya.
Ay hele şükür. Hadi hadi kalk. Daha arayacak bir sürü yerimiz var bizim.
Oh.
Yürü be. Sessiz olalım. Uyanmasınlar.
Hazır mısın Barutçu? Yolluyorum servisi, karşıla.
Yolla koçum, yolla. Hop. Ya!
Ses mutfaktan geliyor.
Yuh be abi, ne beceriksizsin, kaçar mı o servis be?
Ben sana futbol oynayalım dedim. Tenis nerede da?
Yolluyorum, ikinciyi yolluyorum, yakala.
At, at, at.
Hoppala.
Burada ne oldu?
Kahvaltı hazırladık. Değil mi Barutçu?
Evet, kahvaltı.
Pek hazırlayamamışsınız sanki ha?
Bak sonra utanırsın.
Ay ben ne utanacağım be. Asıl siz utanın. Hii, şuraya bak. Fil tepişmiş züccaciye çevirmişsiniz mutfağı.
Hatice'ye değil neticeye bakacaksın Laz kızı, yürü.
Hatice'nin hali fena yalnız.
Yeşim, Yeşim bak ne öğrendim. Hop, bak. Hop.
Ya ya. Ay. Ay tamam yavaş ne?
Netice fena değil ha?
Ay inanmıyorum. Bunları nereden getirttiniz?
Ben yaptım.
Ay, ya inanmam. Yani sabah sabah bu hareketine espri dozunu aştın Kalas'cığım. Hadi söyleyin nereden getirttiniz ha?
İnanmazsan Barutçu'ya sor. O da yanımdaydı. Ben kahvaltıyı hazırlarken o da homurdanmakla meşguldü.
Ben de yardım ettim.
Ay al bir şok daha. Sen ne yaptın abicim?
Masaya tuzluğu koydum.
Yalnız Barutçu, o tuzluk değil karabiberlik.
Ben ne bileyim lan. Hepsinin tipi birbirine benziyor. İçinde tuz mu var, karabiber mi var?
Ay aşkım onu ben bile biliyorum. İşte tek delik olunca karabiberlik, üç delik olunca tuzluk.
Yapma ya. Ya bunu bana daha önce niye söylemediler?
Ay, bana da geç söylediler aşkım.
Hadi oturun oturun. Siz evlenince ne altlar yiyeceksiniz çok merak ediyorum.
Nefis.
Sensin nefis. Helal helal. Yerken konuşmasan olmayacak bunlar işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.